Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Evet arkadaşlar, başlıktan da anlayacağınız üzere şok bir haberle, ani bir haberle eşim Türkiye'ye geldi arkadaşlar. Temelli geldi. Hani şimdi diyeceksiniz o geliş anını neden çekmedin İrem? Hani çocukların tepkisini merak ediyoruz diye. Zaten bir ay önce gitmişti arkadaşlar. Biliyorsunuz izindeydi. Bir ay da orada durdu. Çocuklar hani bir sene ki boyunca özledikleri kadar pek şey yapmadılar babalarına. Hani bir ay önce gitmişti ya, fazla bir ara açılmadığı için fazla bir tepki vermediler. Geleceğini de zaten eşim telefonda söyledi çocuklara. Bir de eşim <laughs> daha işler uzar işte ben 10. aya falan anca giderim köye diye saçını tümden kesmiş arkadaşlar. Kameraya da dedim şimdi eşimin saç ince çizgisi, kırmızı çizgisi çıkmak istemeyecek. O yüzden geliş anını, yani çocukların tepkisini çekmedim. Cuma günü geldi arkadaşlar. Cuma öğlene doğru geldi işte. Bugün pazar, geleli 3 gün oldu. Şu an çarşıda birkaç işi var arkadaşlar. Motorumuzu getirdi kaynanamgilden. Motorumuz onlardaydı. Bir sene boyunca hiç kullanmadı, etmedi. Biraz da böyle birkaç masrafı var hani arızalı. Motoru yaptıracak işte. İşte ekmektir, sudur. Çarşıya gidilecek öyle ya. <laughs> Ondan sonra motoru dedi yaptırayım, koyayım kenara. İnşaata da başlayacağız arkadaşlar. Hem inşaata gitmek için, ondan sonra yeni eve gitmek için yaptırıyor bir nevi. Hem de ayak işlerine işte. Öyle oldu yani. Ben de şok oldum. Ne zaman haber verdi bana? İşte Emir'le hastaneden geldik ya arkadaşlar. O ikinci kez gittiğimde sonuç öğrenmeye. Kazadan bir gün sonra. Daha kaza yaptığımızda falan eşim çalışıyordu. Hani öyle bir geleceğim meleceğim falan demiyordu ama işte Emir'le o gün hastaneden geldik. Akşam ana aradı. Dedi ben geliyorum. Şaka mı yapıyorsun dedim. Yok dedi, şaka yapmıyorum, geliyorum dedi. Şok oldum, sevindim. Dediğim gibi şurada zaten 2 hafta sonra Emir'in birinci sınıfı başlıyor. Ondan sonra kalbimden de onu geçiriyordum. Hani Eylül'ün başı gibi gelse de diyordum. Emir'in işte okuluna falan yardımcı olsa, hani okul alışverişidir. Yani birinci sınıfa başlayacak çocuk. Tek gidemez. Ondan sonra ben de Emir'i götürürken Mustafa Yiğit'i eve bırakamam. Dediğim gibi artık temelli köy değişim. Hani evimize geçene kadar diyeyim, öyle söyleyeyim. Maaşı da yattı. Güzel, hiçbir sorun olmadı. Rabbime şükürler olsun. Ondan sonra inşaatımıza yavaş yavaş başlayacağız. Ben de artık elimden geldiği kadar kısa veya uzun, ondan sonra günlük veya 2 güne bir videolar atmaya çalışacağım sizlere inşaattan. Aşama aşama çekmeye çalışacağım. Heyecanlıyız. Evet. Dediğim gibi şurada birkaç gün sonra işte ustalarla falan görüşecek, edecek derken Bakalım, görürsünüz zaten videolarda arkadaşlar. Aşama aşama çekmeye çalışacağım ama bu kış giremeyeceğiz eve. Hani kurusun, etsin, alçısını iyi çeksin, sıvasını iyi çeksin dedik. Bu kışta buradayız yani kiradayız. Seneye yaza inşallah Rabbim izin verirse, Allah'ım izin verirse öyle söyleyeyim. Geçeceğiz yani planlarımız o yönde. Yine de plan yapmak da pek iyi değil ama hayatın da akışı bu arkadaşlar. Her neyse videomuzun devamında görüşürüz.
Hangi arkadaşlar? Bip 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 bip. Hangi bilmek ister? Ben bilmiyorum. Bip bip bip. Hadi ben de bindim. Beni unutmayın baba. Kaykay burada. Hadi gidelim. Yerdeki evine sen dun dun. Yedim. Sonra park ettim. Park ettim. Baba. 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 Oyunda niye koydun? Baksana. Baba. Bu gösterdim üstüne. Bakın. Ya erkek kişi binebilir. Ben buraya. Bakın.
Ne oynuyorsun?
Ama oyuncak.
Kimin oyuncakları bunlar?
Bu Efe'nin, bu da, bu da. Bunlar Efe'nin.
İzin verdi mi oynamana?
Evet.
Ne dedi?
Bizi de izin oynamamı verdi.
İzin oynamamı verdi.
Evet.
Seviyor musun Efe'yi?
Evet.
Teşekkür et bir izin verdiği için.
Teşekkür ederim.
İzin verdiğin için de.
İzin verdiğin için.
Bir el salla Efe'ye. Efe'ler tatilde ya. Dön, yüzünü dön. Ne yapıyorsun Efe hadi?
Ne yapıyorsun Efe?
Nasıl geçiyor tatilinde?
Tatilin nasıl geçiyor Efe?
Beni özledin mi de?
Beni özledin mi? Bir şey demiyor.
Demiyor mu? O seni izliyor diyemez. İzliyordur o seni. Efe'nin kardeşi kim?
Defne.
Defne.
Evet.
Evleri nerede Efe'lerin?
Bilmiyorum. Üst katta.
Üst katta.
Evet.
Gittin mi oraya sen hiç?
Gitmedim.
Gittik ya.
Gitmedim.
Oturma oturma kalk. Üşütürsün kalk.
Üşüyorum.
Üşütürsün annem kalk.
Evet, koca bebek iş başında de. Koca bebek iş başında.
Evet arkadaşlar, şöyle bugünün çorbası yoğurt çorbası. İçine ne koydum? Şöyle aşurelik buğday var ya arkadaşlar, ben onu haşlayıp buzluğa atmıştım. Böyle yoğurt çorbasına, yayla çorbasına iyi oluyor. Pirinçten daha iyi doyurucu oluyor. Biraz da nohutum vardı buzlukta. Mercimek falan da ekler benim annem. İşte haşlanmış yeşil mercimek ama ben nohut ekledim. Şöyle güzel bir çorba yaptım. Yağsını da yeni yaktım. Nanesini mis gibi oldu. Soğusun. Daha sonra çocuklarıma içireceğim inşallah. Şöyle tuzunu falan atmadım. Bu çorbanın tuzunu çorbayı kapattıktan sonra eklerseniz çorbanız kesilmez. Bakın kıvamı güzel. Kesik kesik değil. Kesilmedi yani. Tuzunu önce koymadım. Yoğurt, yumurta, un çırptım. Sulandırdım. Ondan sonra kaynattım. İçine aşurelik buğday. En sonunda nohut attım. Nohutum zaten haşlanmıştı. Buğdayım da haşlanmıştı ama yine de o dolaptaki diriliği gitsin diye kaynattım. Mis gibi çorbamız hazır. Ben de içerim. Ben de çok severim. Evet arkadaşlar, şöyle kahvaltımızı falan yaptık. Hatta ben çorba bile yaptım çocuklara. Günün çorbasını. Şöyle Mustafa'yı uyutuyorum. Sabah da erken uyanmıştı. Onu uyutuyorum. Birazdan yine mutfağa geçeceğim. Akşam yemeği hazırlayacağım. Onu da birlikte hazırlarız. Mustafa Yiğit uyusun bakalım. Evet, Mustafa'yı uyuttum. Benim işler biter mi bitmez. Şu evin haline bir bakın arkadaşlar. Gerçekten var ya, şu yeni eve taşınmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Çocuklarım odalarında doya doya oynasınlar. Orada benim boyam. Ondan sonra burada çocukların oyuncakları. Oda odalıktan çıkıyor. Yani resmen hem oyun odası hem oturma odası. Karışımı bir şey oluyor. Babasıyla da Emir dışarıya çıktı. Kedi gördüler galiba. Kedi mi gördüler? Aynen kedi gördüler. Bizimkiler kediye dayanamaz. Şöyle kılıflarımı yıkamıştım arkadaşlar dün. Sereyim dedim. Bugün de geçti artık. Yarına sererim. Bugün de kirlendi. Bugün de gitti. Burayı toplasam mı, toplamasam mı, toplasam mı, toplamasam mı, topladım mı kızıyorlar. Oyunumuzu bozdun anne, şöyle böyle. Onlara da hak veriyorum. Bir oyun yapmaya çalışıyor çocuklar. Bir oyun kurmaya çalışıyorlar. Ben de bozunca Ramazan'da diyor elleme oynasınlar. Kim geliyor zaten diyor. Her neyse dursun bakalım. Dediğim gibi gecede çocuklar uyuyunca vicdan azabı çekiyorum. Keşke oyunlarını bozmasaydım. Zaten odaları yok. Şöyle böyle.
Derken vicdan azabı çekmeyen anne yoktur zaten. Her neyse kalsın aman böyle. Şimdi mutfağa geçelim.
Mutfağa geldik arkadaşlar. Tavuk sosladım. Bu tavuğun neyi eksik bilin bakalım. Pek de eksik bir şeysi yok ama böyle toz biberini mi fazla atmamışım. Böyle kızarık kızarık durmuyor. Fırına böyle mangal tadında şey yapacağım. Tavuk süreceğim. Mangal tadında oluyor. Güzel oluyor. Sosuna ne koydum? Yağ, sıvı yağ, kekik, tuz. Ondan sonra yoğurt 2 yemek kaşığı. Bir güzel böyle sosladım. Böyle bir de çizikler attım tavuklarım güzel pişsin diye. Dondu. Donunun çözülmesini beklemedim. Sosunu dedim içine alsın hem de çözünsün. Acıkmadık hala ama birazdan acıkırız yani, yakındır. Birkaç bulaşığım var şöyle gördüğünüz gibi, çocuklar çorba falan içti. Öyle işte evin işleri, güçleri arkadaşlar. Bakalım videomuz yarına inşallah yetişir. Yarına paylaşacağım. Şöyle ağzını kapatayım tavukların. Hem çözünsün hem de sosunu biraz daha alsın. Ben de şu bulaşıkları bir halledeyim Mustafa Yiğit uyurken. Daha sonra birikiyor, birikiyor. Tezgah küçük zaten. Bana zor oluyor.
Arkadaşlar şöyle bir ferace aldım geçen kendime. Antrasit. Gri de değil. Koyu gri söyleyeyim, öyle söyleyeyim. Şöyle kolları düz. Açıkçası pek hoşuma gitmedi ama geçenlerde bir tane şal almıştım ya, hani böyle aynı renkten antrasit, jakar, gri, koyu gri. Onunla dedim takım yapayım. Eve geldim bu sefer de ferace sanki biraz sıkıyor gibi. Dükkanda denedim ama pek bilemedim galiba. Şu omuz kısmı sıktı. Sıkma yaptı. Yarın değişsem mi? Yarın Aksaray'a gideceğiz yine. Eşim, ben, Emir. Eşimin bankada işi var. Emir'i de ben kontrole götüreceğim. Şurası da şöyle arkadaşlar. Yakası da bağcıklı gibi. Mor vardı. Mor mu alsam acaba? Benim bu kararsızlıklar var ya, beni bitiriyor. Dükkanda hoşuma gitti, bilmem, eve gelince böyle biraz sıkma yaptı.
İşte şöyle arkadaşlar, şu şalla uyumlu olsun dedim. Hani ikisini takım olarak giyeyim dedim. Ama bilemedim. Dar geldiği için götüreyim, belki şey büyük bedeni gelmiştir. Rengi güzel, rengi hoş, gün ışığında güzel duruyor ama.
Evet arkadaşlar, sizlere şöyle işlediğim yazmaları göstermek istiyorum. Şöyle 3 tane yazma bitirdim. YouTube'a biraz ara vermiştim ya. Evde böyle bir şeylerle oyalandım. Bunları ben Instagram'da paylaşıyorum anlık ama YouTube'a sıra gelene kadar zaman geçiyor. Bu bana hediye bir yazmaydı arkadaşlar. Hazır. Şöyle kenarlarından anlayabilirsiniz. Hazır yazma. Ben bunun kenarına pul işledim. İğne oyasıyla. Tığ değil yani, iğne oyası şöyle. Çok zarif oldu. Güzel de bir rengi var. Gül kurusu. Şöyle de bir çiçekli yazma aldım arkadaşlar. Bunu hediye edeceğim inşallah. Yarın dedim ya Aksaray'a gideceğiz diye. Arkadaşımla buluşacağız. Hem hemşerim hem takipçim. Yarım elma gönül alma diye bir laf var. İlla ki duymuşsunuzdur. Benim elimden de gelen budur. Benim marifetim de budur. İnşallah beğenir.
Bunu da şöyle işledim arkadaşlar. Bence güzel oldu, bilmiyorum. Mavi de vardı yazmanın içinde ama mavi eklemedim. Çok karışık oluyordu. Sarı, pembe, mor yaptım. Bu hediyelik. Allah nasip ederse uzun zamandır aklımdaydı bir yazma işleyip de arkadaşıma hediye etmek. İnşallah yarın nasip olursa vereceğim. Şu da şöyle bir yemen arkadaşlar. Bunun başına gelenleri hiç sormayın. Ne oldu? Bunda bir hata oldu arkadaşlar. Kafa dalgındı ya. İki kenarda arkadaşlar hata var. Ne hatası var? Şimdi yemeni açıp da bozmayayım. Şu bademler var ya, ondan iki tane yan yana denk getirmişim. Şu dağ, şu da badem ya. İki tane yan yana badem denk gelmiş. Yani hediyelik olmaz bu yazma. Ayıp olur yani. Çok da güzel yapmıştım, özenmiştim inanın kenarını falan. Dediğim gibi hediyelik versen karşı taraf şey der, uğraşmamış der, baştan savmış der. O yüzden bu yazma bana kalacak gibi. Ben de böyle pek mor rengini sevmem açıkçası. Hani bakıldığında belli değil ama dikkatli bakıldığında hani şey gibi ortada. Dedim evde kalsın. Altını falan yeşil gitmiştim. Güzel şöyle toz pembe morla güzel bir yazma yapmıştım. Yani öyle düşünüyordum. Ta ki yazmayı bitirene kadar kafam dalgındı ya. Bu hatalı oldu yani, defolu oldu. Neyse arkadaşlar, yani insan sonuçta makine bile hata yapıyor hani. Makineler giyim olsun, kuşam olsun o konuda hatalı ürünler çıkarabiliyor. Her neyse beşer şaşar. Şunları bir kaldırayım, şunu paketleyeyim. Yarına çantama atayım, unutmayayım. Siz beğendiniz mi? Bitirdiğim güzelliklerimi. Ben çok beğendim. Çiçekli yazma da uzun zamandır yapmıyordum arkadaşlar. Uzun zamandır düz renk yazma yapıyordum. Çiçekli yazma yapmayı da özlemişim. Su gibi aktı gitti yani elimden. Ben çok beğendim. İnşallah arkadaşım da beğenir. Bakalım. Yarın göreceğiz. Emir.
Ne?
Benim kılıflar da kendinden geçmiş. Arkadaşlar şu kedi 10 gündür falan buraya geliyor. Eşim gelmeden buraya gelmişti. Alıştı bayağı, ev kedisi herhalde. Ondan sonra ben de dayanamadım. Birkaç kere yemek verdim. Sürekli bu buraya geliyor. Apartmandan birisi de buna dün şey koymuş, su koymuş. Şu kaseye şimdi de biz yoğurtlu ekmek koyduk. Bugünün gecesinde de biz yemek koyduyduk değil mi? Su konulmuş dedim ya.
Hı.
Yemek koyduyduk. Bilmiyorum, iyi bir kediye benziyor. Böyle cama falan iyi bir kediye <laughs> benziyor lafa bak.
Çok tüy döküyor da temiz kedi yani.
He.
Bunlar mıçıklamasına, yolmasına rağmen hiçbir şey yapmıyor.
Aynen, çocuklar seviyor böyle biraz Mustafa'yı hırpalıyor.
Kuyruğunu falan çekiştiriyorlar öyle.
He, yazık.
Yine de seslenmiyor.
Yiyor mu iyi?
Yiyor, acıkmış.
Yazık.
Baba.
İnsan da ben buna şeyde verdik geçen, verdim demeyeyim de ne.
Anne. Anne. Burada fren ayarlama yeri var.
Evet. Geçen diyorum buna Emir'le biz köfte de verdik değil mi Emir?
Burada da var. Ne?
Anne dedi kediye yemek verelim mi? Kedi gelmiş. Miyav diyor zaten. Hemen duyuyoruz biz de camdan. Köfte koyduk, bir yedi bir yedi. Yazık. Buraya alıştı ya. Bir de öyle bir şey vardı ne, beyaz pamuk gibi kedi vardı Ramazan. O ölmüşmüş biliyorsun Ramazan. Şu bakkalın orada gördüydüm ben onu bir.
Vallahi.
Arabamı çarptıydı ne. O muydu artık bilmiyorum. Buraya sürekli geliyordu. Ramazan onun adını Paşa koyduydu.
Tüyeyinden bir yol.
Annem yolma yolma yazık bırak.
O da iyi kediydi ya.
Şaka yapıyorum.
Sokak kedisi ama sevindi.
Hangisi ölmüş?
Yazık be. Eşim de şuradaki çöpleri falan aldı arkadaşlar.
Hangi renkti?
Şey rüzgar esiyor ya.
Bilmiyorum.
Şu kanala getiriyor poşetleri. Ben de geçen topladıydım. Günlük şey çıkıyor yani, çöp çıkıyor.
Geliyor.
Uçuşuyor apartmanın dibine basıyor rüzgar.
Sadece bu yoğurt diyor. Yoğurdu sevmiş. Bak.
Kaplumbağa gitti mi ki acaba?
Kaplumbağa da mı var?
Kocaman.
Vallahi.
Bak.
Emir bisikletini bir göster arkadaşlara. Şu öne çek de göstermedik. Şuraya çek. Şuraya annem, şu apartmanı şuraya. Getir getir getir.
Dedi.
Bekle dur. Bu arada arkadaşlar Emir'in de bisikleti hayırlı uğurlu olsun. Dayısı izne geldiğinde almıştı. Çok seviyor Emir. Bayağı da güzel böyle süsletmiş. Rüzgar gülü var, kornası var. Ondan sonra tekerlerinde süsü var, püsü var işte. Tam Emir'e göre böyle dört tekerli. Emir istiyordu dayısından. Dayısı da söz vermişti. Emir'in de yeni bisikleti. Kaplumbağamız da geliyor. Hah, kaplumbağayı da buraya koy.
Pisi.
Kediler pek anlaşamaz sanki kaplumbağayla. Evet.
Vurma be.
Bilmiyorum.
Ev sahibi.
Emir elleme oğlum pek de bir. Nereden gelmiş bu böyle kocaman? Emir elleme oğlum yazık.
Bir şey yok.
Kaplumbağaya da salatalık vereyim mi? Şey vardı.
Bir yere gidiyor.
Bayağı çekirdeklenmiş salatalık var. Yerde mi salatalığı sever?
Ben su verdim içmedi.
Yazık. Gitsin bırak bırak gitsin. Şu tarlaya götürün. Burada ne yapacak? Arabalar falan ezer yazık.
Ne istiyoruz?
He.
Gel kankim gel.
Hadi götürün oraya da gitsin.
Ona bir tane taş atayım.
Arabalar ezer burada. Şuradan arabalar geliyor. Öyle işte arkadaşlar. YouTube'da yoktuk bir süre. Neler yaptık neler oldu. Biraz böyle özet geçeyim dedim. Eşim de artık temelli köyde. İnşaata başlayacağız. Bakalım. Oradan da videolar gelir artık. Heyecanlı olur değil mi oradaki videolarda? Siz de bekliyordunuz. Kedicik de mamasını yesin. Pisi pisi. Bana bir bak bana. Pisi pisi.
Dursun bu kase burada, şey yapalım. Yemek verelim sana. Pisi pisi. Bana hiç pas vermiyor.